Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeniden bir video çekeyim dedim. Bu biraz uzun olacak. Uzun oluyor da yüklemesi de uzun oluyor. Yani inşallah yükleyebilirim onu. Anca bir portta ineceğim de bir internet kafede, ya şimdi bir kafede oturup internetini kullanıp anca yükleyebilirim. Yoksa gemide çok zor, yüklenmiyor. Şimdi arkadaşlar, birkaç şeylerden bahsetmek istiyorum. Şu an geldim. Ee, restorandayım. İşte gördüğünüz gibi burası benim section. Bir hazırlık falan yapacağım. Ee, Bardak falan attım. Eksik bardaklarım falan var. Yani burada bardak bulmak çok sıkıntı. Ee, o yüzden dinlenemiyorsun bile, yatamıyorsun bile. Çünkü e, gelip bir an önce bardağını bulup başında durman lazım. Yoksa gelip götürüyorlar. Yani masandan bile alıp gidiyor adam. Ee, ondan sonra misafir geldiğinde kimse umursamıyor. Yani sen gideceksin, bulacaksın o bardağı. Onu yerine yani böyle. O yüzden sıkıntılı. Sorumluluk aldığınız için yani dinlenme saatinde de dinlenemiyorsun. Sırf bunları tamamlamak için. Yani bu, bu bir sıkıntı, başlıca bir sıkıntı. Zamanla alışıyorsun ama yani ama yani düşündüğün zaman gereksiz. Aslında malzemenin fazla olması lazım. Ama burada bu gemide öyle bir şey var. Malzeme sıkıntısı var. Bilmiyorum neden. Şimdi arkadaşlar, gösterdiğim gibi burası benim section. Şimdi hazırlık yapıyorum. Ne yapıyorum? Peçete katlıyorum. Ee, akşam için. Ne olacak? Şu an saat dört. Ee, dört otuzda meeting olacak. İşte benim bulunduğum bu masada herkes toplanıyor. Yani section bölüm bölüm bunlar. Bizim e, müdürümüz bizimle konuşuyor. Ya herkes, her bölümün ayrı müdürü var. Ondan sonra dağılıyor. İşte Junior Waiter'ım gelecek dört otuzda. İnşallah gelir. Yani tam saatinde gelir dört otuzda. Asla erken gelmez. Bilmiyorum niye. İşte bu da bir şans. Junior Waiter'ın iyi olacak arkadaşlar. Asistanın yani. Asistan iyi oldu mu sen de rahat edersin. O da rahat eder. İyi de kazanırsın ama işte benim şansıma olmuyor. Ben biraz yeniyim yani. O onun etkisi de var. Yani daha oturtamadık yani. Oturtamadık derken bilmiyorum yani öyle hep bana denk geliyor yani öyle arıza asistanlar. Neyse arkadaşlar, onun dışında servise başlayacağız. Servise başladığımda yani menüler var şimdi. E, menüyü vermeden önce Junior Waiter gidiyor işte su, e, e, içecek siparişini alıyor. Ondan sonra yok, menüyü veriyoruz. Ondan sonra Junior Waiter gidiyor, içecek siparişini alıyor. Junior Waiter içecek siparişiyle uğraşırken ben diğer masaların, yani küçük masaların siparişini alıyorum. Çünkü, çünkü Büyük masaya girdiğim zaman çıkması biraz zor oluyor siparişten. Diğer küçük masalar çok beklemiş olur. O yüzden o içeceği büyük masaların iki tane sekizli masam var. Üç tane de ikili masam var. O yüzden o iki tane sekizli masanın içeceğini halledene kadar ben diğer masaların başlangıcını bitirmiş oluyorum. Getirmiş oluyorum. Hatta bazen ana yemeğini bile getirmiş oluyorum. Çünkü onu hızlıca aradan çıkarmam gerekiyor ki o grup masaya girebileyim. Grup masaya girince çıkması zor oluyor. Mesela şimdi bu cruise benim iki tane grubum var. First sitting, iki second sitting. First sitting bir on dört kişilik grubum var ama çok alkol tüketiyorlar. O yüzden ben e, Junior Waiter'ımı hiç kullanamıyorum.
One glass missing.
O sadece onların içecekleriyle ilgileniyor.
Kailangan ba dyan?
Yani ana yemeğini falan da artık destek alıyorum. Yani müdüre söylüyorum, yani biri destek vermesi lazım. Öyle halledebiliyorum. Çünkü aşırı derecede alkol tüketiyorlar ve sürekli alkollerinin gelmesini istiyorlar hızlıca. E, o yüzden ben asistanıma diyorum oradan ayrılma, sadece alkolleriyle ilgilen. Diğer masaları ben zaten hallediyorum. E, yemekler falan da bir destek alıyorum yani mutfaktan getirecek bir kişi sadece ana yemeğe destek alıyorum. Zaten başlangıçları ben getiriyorum. Yani böyle arkadaşlar. E, şimdi saat dört, dört otuzda, yok beşte kapı açılıyor. Akşam dokuzda kapı kapanıyor. dokuz otuz, en erken dokuz otuzda bitirirsin. Burada temizlik çok önemli. Yani bu section'ı komple boşaltıyorsun, temizliyorsun, her akşam temizliyorsun. Sanitize yapıyorsun, tekrar yerine yerleştiriyorsun. Burada temizlik işte çok önemli. O biraz zor. Zor dediğim yani akşamlar mesela ne kadar erken gidersen o kadar çok uyuyorsun. O kadar çok erken işin bitiyor ve dinleniyorsun. Ama işte dediğim gibi temizliği çok önemli olduğu için uzun saat sürebiliyor. O da geç kalma neden, neden oluyor. Bunun dışında arkadaşlar birkaç tane soru vardı işte. Bunları ben cevapladım kısa videolara çekerek. Yeni bir arkadaş geldi yine Türkiye'de. Ama o, o biraz sıkıntılı olmuş. üç yıl beklemiş yani. üç yıl beklemiş. Bilmiyorum ne olmuş. üç yıl sonunda gelmiş. Junior Waiter olarak geldi. Mehmet. Ankaralı arkadaş. Dün tanıştık. O da enerjili, çok güzel arkadaş. İnşallah sonunu getirir. Yani bahşişler falan ben bahsetmiştim zaten. Ne kadar kazanırsınız, ne kadar olur diye. Ya bu napkin hep discard. Nasıl olacak bilmiyorum. Aman aman aman. Yani böyle arkadaşlar.
Serviste e, hızlı olman çok önemli. Çok hızlı olman lazım. Çünkü misafirler de hızlı istiyor. Yani onun dengesini oturtturmak kolay değil ama yapmak zorundasın. O sorumluluk sana ait. Yani bir şekilde gidiyor. Bir şekilde hallediyorsun. İnşallah gelirsiniz arkadaşlar. Başvurular bilmiyorum nasıl oluyor. Yani nasıl gidiyor. Başvuranlar ya dönüş oluyor tabii. Oradan yazanlar oluyor arkadaşlardan. E, gelecek ya. Çok kişi gelecek buraya. Neyse tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.